Evet sevgili yedinci sınıflar, çarpmanın modellemesinde zorlanıyorsanız beni dikkatli takip ediyorsunuz. Hallediyoruz. Evet gençler, şimdi e, artı iki diyelim. Mesela buraya da çarpı e, artı üç dedim. E, aşağıya da yine artı iki diyeyim. Buraya da eksi üç diyeyim. Yani bunların bütün formlarını göstereceğim. Ee, burada ilk yazan şey e, kaç defa olacağı. Defa, tamam mı? İki defa yani. Ne yapacağım? Ee, üçlü grup yapacağım. Üçlü artı grubu yapacağım. O zaman çizelim dikdörtgen içine üçlü artı grubu. bir, iki, üç. Bu birincisiydi. Evet, bir, iki, üç. Bu da ikincisi. Ee, en sonda elimde ne varsa onu bu kutunun içine yazacağım. O da benim sonucum olacak. Yani burada e, artı altı cevap olacak. Gelelim buna. E, bu da iki defa anlamında yine. İki defa iki tane kutu yaptım. İçine eksi yazacağım. Üçlü gruplar bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ok çizdim. Eşittir yani. Elimde ne var? altı tane eksi var. İşte cevap bu. Eksi altıdır. Bunlarda da e, eksiyle başlarsa şunu yapıyorsun. Boş kutu var önce. Onu çizmeyeceğim. E, diğer kutunun içine iki defa, bu aynı mantık yine. İki defa bu sefer e, şuna dikkat, eksiyle başlayınca e, sıfır pullarıyla yapıyoruz. Bu sıfır pulu artı eksi. Üçlü sıfır pulu yapacaksın. Bu bir, bu iki, bu da üç. Bu birincisiydi. Grubun birincisi. Bu da grubun ikincisi. Ee, ne yapacağım şimdi burada? Artıları, ikinci yazanın önündeki işareti dışarıya çıkartacağız. Yani buradan üç tane artıyı okla dışarıya, buradan üç tane artıyı okla dışarıya atacağım. Geriye üç, üç, altı tane eksi kaldı. İşte bu bizim sonucumuz olacak. Geldim buna. Ee, yine iki defa, iki defa üçlü, üçlü, bir, iki, üç, sıfır grubu yaptım. Bu sefer de eksileri dışarı çıkartmamızı söylüyor buradaki işaretten anladığımız. Eksileri alıyoruz, okla dışarı yolluyoruz. Elimizde ne kaldı? üç, altı tane artı kaldı. Demek ki bunun da cevabı bir, iki, üç, dört, beş artı altıymış. Oldu mu? Bence oldu.